Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, bu video karşınıza çıktıysa bu fincan dinleyenler niyetine olsun. Evet, emeklerimin karşılığı olarak sizden nacizane ricam videomu beğenip YouTube kanalıma abone olarak bildirimleri açmanız, ufak da olsa bir yorum yapmanız. Hadi o zaman geçelim fincanımızın dışına. İçindeki olayları e, güvenip de kimseye doğru düzgün anlatamıyorsun. Sürekli kendinle çelişkidesin. Anlattıkların e, daima insanlar bunu daha yapmışlar, gelip gidip millete anlatmışlar. Ne söylediysen iki üç katını farklı kişilerden görmüşsün. O yüzden çevrendeki insanlara ben dikkat ediyorum desen de muhakkak bir yerlerden bir sıkıntı çıkaranlar oluyor. Bir yol var. Bu yolda e, inişli çıkışlı durumlar söz konusu. Her düştüğünde kalkacaksın ama yolun sonu istediğin hedefe varıyor. Ya ben artık bunu aldım, o yolu da istemiyorum, gideceğim şekli de hiçbir şey umurumda değil desen de her ne olursa olsun istemsiz ya da istekli o yola çıkacaksın. Evet, biraz önce içindekiler e, anlatacak kimseyi bulamıyorsun dedim. Bir patlama yaşayabilirsin. Dolduktan o kadar çok yapılanlar, edilenler, yaşanmışlıklar, ani bir patlama bu çevrene yansıyacak. Şimdi ailevi bir e, problem söz konusu, sıkıntı söz konusu, yakın zamanda geçecek gibi değil. Aksine bu düşünce, olaylar seni daha fazla karamsarlığa, daha da bunalmaya, gitgide düşünmeye, uykusuz gecelere itiyor. Ee, kendine çeki düzen vermende fayda var. Çünkü problem er ya da geç çözülecek. Sen kendini yıprattığında kalacaksın. Geçelim fincanımızın içine. Gözyaşların söz konusu. Evet. Bir olay için e, ağlamışsın. Tekrardan aynı olay için gözyaşı dökeceksin. Karşındaki kişi, gözyaşı döktüğün olay her ne ise onunla e, yüz yüze gelip konuşman, durumu yüzleşerek çözmen gerekiyor. Birebir olayın muhatabı sensin. Çünkü tek başına daha olunmaz. Hani habire sorumlulukları sen alıyorsun. Karşındaki kişi birisi var. Varla yok arası. Hani nasıl biliyor musun? Çevren çok kalabalık ama bir o kadar yalnızsın. İnsanlarla seçici olmaya ya da e, konuları kısıtlamaya çalışsan da hani sana hitap etmiyorlar, seni anlamak istemiyorlar. Anlamıyorlar demeyelim, işlerine öyle geliyor diyelim. Sen bir anlaşmaya varacaksın.
İkili ilişkilerde iş, kariyer olarak yorumlamak istiyorum bunu. Bir anlaşmaya varacaksın. Bu anlaşmada insanların sana olan ön yargılarını yıkacaksın, geçeceksin. Biraz önce devam etmek istiyorum, o yarım kalmasın. Varla yok arasındaki karşındaki kişi, bunu kalben söylüyorum. Yani sevgi olarak, aşk olarak söylüyorum. Varla yok arasında işine geldiği gibi davranıyor. Hani böyle bakayım benim çıkarıma bir şey var mı? Yok. Canı isterse arıyor, canı istemezse aramıyor. Bahaneler, e, karşında otursa da sana varlığını bir türlü hissettiremeyen bir kişiden bahsediyorum. Bu olayda e, karşılıklı oturup konuşarak çözmeye doğru gidebilirsiniz. Yani iyice e, hani bak gel bu konuyu açığa, açıklığa kavuşturalım, konuşalım deyip rahatlatabilirsin, kendini ferahlatabilirsin. Çünkü kendi düşüncelerinde ya da yalnız başına e, sürekli bir şeyleri omuzlamakla olmuyor. E, çünkü neden? Kafanın içi allak bullak çok dolu. Her şeyi düşünüyorsun. Kendini, aileni, çevreni. Yani vicdanın o kadar büyük ki herhangi bir gördüğün görselde, videoda hiç fark etmez. Onda bile kendini belli ediyorsun. Şimdi şurada hemen beş rakamını göstermek istiyorum. Kuyruğu çok net çıkmamış. Şöyle. Beşli bir vakitte güzel bir haber var sana. Ee, güzel bir kuşum var üstünde. İki ayrı kuş gelecek. Bir tanesi bir kişiyle ilgili sorunu tamamen çözecek. Aklındaki kişi, küs olduğun, dargın olduğun, konuşup sorunu çözemediğin kişi her kimse, bununla artık olayları e, tamamen yoluna koyacaksın. Beşli vakit nedir? Ayın beşi, on beşi, yirmi beşi olarak yorumluyorum. Kalabalık bir ortama gireceksin. Bu kalabalık ortamda sorunlar o kadar peş peşe üst üste ki o kalabalık ortama adapte olamayabilirsin. Hani dışarıya çıkıp bir yere gittiğinde eve dönmek isteğin olabilir. Sürekli insanlarla yüz göz olmaktan o kadar bunalmışsın ki geri çekme olayı söz konusu. Yani aman olsa da bitse, hani mecburiyete dayanmış. O kırılmasın, bu üzülmesin, onun gönlü kalmasın. Kendini başkaları için yıprata yıprata o kadar çok zor durumda kalmışsın ki bu zorlukların geçmesini, bitmesini istiyorsun. Evet, kalbin temiz. Evet, ferah e, bir hayat için cebelleşiyorsun, uğraşıyorsun. Ama e, sürekli olumsuzluğa çekiyor. Düşüncelerin sürekli olumsuz tarafta. Neyi istersen, neyi düşünürsen, hani bir şeyi kırk kere söylersen başına gelir olayı vardır ya. Heh, bu aslında bunu çekiyorsun. O yüzden birazcık su akar yolunu bulur, e, rahat bırakmak gerekiyor. Bir kadın var.
Vücut hatları çok belirgin. Saçı at kuyruğu yapıp aşağı doğru sarkıtmış, vücut hattı belirgin. Ee, sana yemeyip içmeyip böyle bir şeyler anlatmak için gelecek kapına doğru. Ee, bir noktada geçmişte yaşanmışlığından dolayı, hayata küskünlüğünden dolayı aynı hani yaş tahtaya basmak istememek var ya, istemiyorsun. O yüzden çok fazla böyle e, e, çekimserlik söz konusu. Tekrardan evet, bir salyangoz var. Salyangozun üstünde para söz konusu. Maddi olarak iki ayrı. Evet, biraz yavaş ilerliyor ama sağlam ilerliyor. O para sana gelecek. Parasal konularda yeteri kadar bunalmışsın. Yani istediğini elde edemediğin için hırslanıp sinirlenebilirsin. Bunlar insani duygular ama e, hep birlikte bir şeyleri, on tane bir şey örnek veriyorum, almak istiyorsan üzgünüm, teker teker alman senin için daha iyi olacak. Aynı anda birçok şeyi yapamıyorsun. Yani buna maddiyatın el vermiyor diyelim, öyle söyleyeyim. İki kişinin arasına girmişsin. Tam ortalarındasın. Hani böyle ne yapacağını bilmiyorsun. Bak bu böyle olsun diyorsun, onu anlatıyorsun. Bak şu şöyle olsun deyip onu anlatıyorsun. Bu aslında arada kalmışlık değil. İki tarafı da olumlu yöne itmeye çalışıyorsun. Ortak nokta sensin. Bu, bu insanların ortak noktası sensin. Senden beklentiye girmişler. Her ne olursa olsun e, beklentileri azaltmak istesen de azalmıyor. Çünkü çok fazla zamanında e, insanlara iyilik yapıp sorumluluklarını ellerinden almışsın. Aman ben yaparım, aman ben ederim, ben hallederim. Yardım alman gereken yerde yardım almadığın için artık kimse sana hiçbir konuda yardım etmek istemiyor. Sebebi kötü anlamda değil. Sen yaparsın, o yapar, o halleder, o çözer e, kafasına girmişler. Evet, içindeki sıkıntı dallanıp budaklanmaya devam ediyor ama bir dinginliğin, durgunluğun söz konusu. Bu dinginlik, durgunluk süreci biraz daha devam edecek. Çünkü tam senin içinde nokta sensin. Evet, birazcık ferahlayacak. Çünkü bir aile dostun ya da kalben bağlı, bağlı olduğun birisi sana destek çıkacak. Seninle bir konuşması olacak. Ondan sonra içine hani su serpilmek de, ah içime su serpildi. Öyle rahatlayacaksın. Gelelim tabağımıza. Bakalım dinleyenler için tabağım neler söyleyecek. Bazen dağ gibi sıkıntıları aşıyorsun da ufacık şeylere takılıp kalıyorsun. O çok zoruna gidiyor. Çok fazla tolerans işte soytarıyı kral ediyor, öyle diyeyim ben sana. İki kişi bir yola çıkacaksın. Ha, arkandaki kişi sonradan gelebilir. Ayak bağın olan birisi var. Çok belirgin değil, isminde E harfi olan birisi var. Sana sürekli ayak bağı, sürekli ayağını dolanıyor, seni durdurmaya çalışıyor. Bir aileyle küskünlüğün, kırgınlığın varsa, aile ile küskünlüğün, kırgınlığın varsa aileden sana bir haber var.
İsteyin, dileyin ağır ağır. Çünkü sıkıntıların içinden sıyrılıp bu dilek için çaba göstermen, azim göstermen ve bunu sürekli yapman gerekiyor. Aa ben istedim, olacaksa olur, olmayacaksa olmaz deyip bırakırsan çabalamadan hiçbir şey olmuyor. İsteyin, dileyin de üzgünüm, uzun bir süre bekletir seni. Evet, birileri senden bir şeyleri sakınıyorlar. Yani sürekli birilerinin gazına gelip konuşmalar söz konusu. Gaza geliyorlar, sana yükleniyorlar, seninle ilgili konuşuyorlar, ağzına geleni söylüyorlar. Onların pişmanlıklarını ilerleyen zamanlarda göreceksin. Yakından değil, ilerleyen zamanlarda göreceksin. Sen sürekli birilerini koruma içgüdün o kadar fazla ki aman ona bir şey olmasın, şuna bir şey olmasın. O yüzden e, çok yıpranmışsın. Bu insanlarla arana mesafe koymuşsun ya da koyacaksın ilerleyen zamanlarda. Evet, şimdi son olarak ise hasta. İki hasta haberi alabilirsin. Uzun uzadıya yatan. Onlara e, birazcık üzülebilirsin, moralin bozulabilir. Lakin onun e, şifası ilerleyen zamanlarda inşallah gelir. Şimdi son olarak ise isteğin dileğin iki yöne doğru gidiyor. Kararsızlığı bırakıp e, azim, istek, arzuyla dileklerine doğru yönelmen gerekiyor. Dediğim gibi isteyip aa istedim olursa olur, olmazsa olmaz dersen çok çok gecikir isteğin dileğin. Evet, son olarak ise ya bir bebek isteğin söz konusu ya da bebek kadar sevinçli bir haber almak istiyorsun. Ferahlaman bunlara bağlı. Hani yoksa hani böyle ufak tefek şeylerden mutlu olan bir insansın ama hayatın getirdiği o stres, bunalımlı zamanlar seni daha çok kötü düşünmeye, kötü, e, negatif olmaya itiyor diyelim. Her ne olursa olsun durgunluk döneminin ardından senin için iyi bir süreç başlayacak. Evet arkadaşlar, genel olarak dinleyenler adına kahve falım bu kadardı. Teşekkür ediyorum. Şimdi size söylemek istediğim birkaç tane şey var. Sevgili dostlarım, yorumlarda görüyorum, e, biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılı için e, burçların kahve falları bakımını gerçekleştiriyorum. Aynı zamanda Hacer'le Tarot kanalımda da e, tarot açılımlarını yapıyorum. Hem genel olarak hem burçların iki bin yirmi üç tarot açılımlarını yapıyorum. Şimdi fincanda elimden geldiğince görseli yorumlamaya çalışıyorum. Bu nedir? Bu benim bakış açımdır arkadaşlar. Ee, sen o an videoyu izlerken farklı bir şeye benzetebilirsin, farklı görebilirsin. Bu senin bakış açındır, senin yorumlamandır. Herkesin hani tabiri caizse her e, yiğidin yoğurt, yoğurt yiyişi farklı ise herkesin yorumu da farklıdır. Olaylara olumlu bakmak istersen olumlu bakarsın. Negatif bakmak istersen negatif. Neyi istersen, kafanda ne varsa o e, diline yansır. Anlatmak istediğim şu: siz görselleri görebilirsiniz, yorumlayabilirsiniz, hiç önemli değil. Ama fincan sizin yorumladığınız gibi olmaz. Bu benim bakış açım, bu benim yorumladığım şekil. Anlatmak istediğimi umarım anlatabilmişimdir. E, zaten elimden geldiğince pozitif düşünceleri size vermeye çalışıyorum. Sıkıntılı, bunalımlı halleri ise tatlı dille anlatmak benim için daha iyi. Çünkü e, her ne olursa olsun söyleyiş şekli bir insanın karakterini ortaya koyar. Bunlar da benim düşüncelerim. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Size söylemek istediğim, iyi ki varsınız, iyi ki benim ailemsiniz. Videoların altında görüyorum. Beni sevdiğinize dair ben de sizleri çok seviyorum. Mesajlar atıyorsunuz, söylüyorsunuz, teşekkür ediyorsunuz. Bu emektir arkadaşlar. Sizin yorumlarınız benim emeklerimin karşılığıdır. Sizin söyleyişleriniz, yazısın, yazışınız, emoji koyuşunuz, kanalıma abone oluşunuz. Bu benim için çok çok iyidir. Ben elimden geldiğince bir evladım var, üç aylık oldu. Ondan fırsat buldukça sizlerle birleşip pozitif, e, elimden geldiğince olumlu şekilde e, yorumlamaya çalışıyorum. Nacizane siz de yorum yapıyorsunuz. Ben bunun karşılığını aldıkça zaten mutlu oluyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Mutluluğuma ortak olduğunuz için, benim ailem olduğunuz için, beraber neredeyse bir buçuk yılı aşkındır ilerlediğimiz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Hoş kalın, hoşça kalın. Sağlık yanınızda olsun.